Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere LYNKEY airdrop'undan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, LYNKEY Twitter sayfasındayız. Bakın burada sabitlenmiş bir tweet var. Bu tweette de LYNKEY'in airdrop kampanyasına dair bilgiler verilmiş. Bizler bu kampanyada LYNK token kazanacağız. Siteye kaydolup 100 adet LYNK token alacağız. Referans linkiyle de bu siteye kaydolduğumuz için 100 LYNK token daha alacağız. Toplamda 200 LYNK token kazanacağız. 200 LYNK token'un şu anki değeri yaklaşık olarak 18 dolar civarında. Bu airdrop'a nasıl katılabileceğimizin bilgilerine geçmeden önce ben sizlere LYNKEY hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, LYNKEY Singapur merkezli turizm geliştiricisi. LYNKEY'in Vietnam ve Londra'da ofisleri bulunuyor. Aynı zamanda bu LYNKEY gezginlerin oteller, restoranlar, devre mülk ve diğer akıllı destinasyonlara turizm ve mülk deneyimlerini rezerve etmeleri için tasarlanmış yeni bir blok zinciri ve NFT'lere dayanmış ekosistem vaat ediyor. Bu ekosistemin toplam büyüklüğü 8 milyar dolar olarak öngörülüyor. LYNKEY önce Vietnam'da, daha sonra diğer birçok destinasyonda lüks tatil köylerini ve devre mülkleri dijitalleştirerek onlara blok zincir desteği sağlayacak. Bunları da kendi token'ı olan LYNK token ile yapacak arkadaşlar. LYNKEY ortakları arasında akıllı şehirler ve NFT platformu cityabc.com, Everland Group, Crystal Holiday ve Wyndham Group gibi büyük otel ve emlak grupları bulunuyor arkadaşlar. Şimdi bizler bu LYNKEY airdrop'una nasıl katılacağız? Öncelikle videomuzun açıklamalar kısmında bir üyelik linki var. Bizler bu üyelik linkine tıklıyoruz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan üyelik linkine tıkladığımızda karşımıza bu üyelik sayfası geliyor arkadaşlar. Şu kısımda yer alan referans kodu Coinland YouTube kanalının referans kodu arkadaşlar. Sizden bu kodu silmemenizi rica ediyorum. Şimdi LYNKEY sitesine beraber üye oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi kişisel bilgilerimiz var. Bunları doldurup daha sonra buradaki kural ve şartları doldurup ardından kepçe doğrulamamızı yapıp Sign Up'a tıklıyoruz. Sign Up'a tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi mail adresimize bir doğrulama kodu gidiyor. Şimdi bu kodu şuradaki kısma yazacağız arkadaşlar. Ben mail doğrulamamı gerçekleştirdim. Sonraki ekranda ise telefon doğrulaması yapmamız gerekiyor. Şu country kısmından Türkiye'yi seçiyorum.
Daha sonra kendi numaramı bu kısma yazıp continue diyorum. Continue'ya tıkladım. Ancak doğrulama SMS'i bir türlü bana ulaşmadı. Buradaki bütün seçenekleri denedim. Resend Code ve Voice Verification kısımlarında denedim. Ancak bana doğrulama SMS'i gelmedi. Sizler de aynı sorunla karşılaşmış olabilirsiniz. Yapmış olduğum araştırmalar sonucunda bu sorunu nasıl çözebileceğimizi buldum. Eğer siz de aynı sorunla karşılaşırsanız buradaki Forgot Password kısmını kullanabilirsiniz. Buraya mail adresinizi yazıp yeni bir şifre isteğinde bulunabiliyorsunuz. Onay mesajının ardından yeni bir şifre üretiyorsunuz. Ve üretmiş olduğunuz şifreyle siteye giriş yaptığınızda mobil numaranızın doğrulanmış olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de aynı tekniği kendi üyeliğinizde kullanabilirsiniz. Şimdi ben mail doğrulamasını yaptım, SMS doğrulamasını yaptım. Geriye bir tek kimlik doğrulaması kaldı. Şimdi kimlik doğrulaması işleminin de nasıl yapılacağını göstereyim. Bunun için tekrar LYNKEY sitesine giriş yapıyorum. LYNKEY sitesine giriş yaptım. Şimdi bakın burada sağ üstteki profil ikonunun bulunduğu yerde Settings var arkadaşlar. Şimdi Settings'e tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi KYC seçeneği var. Şimdi buna tıklıyorum. KYC kısmında şu üst kısımda ismim yazıyor. Alt kısımda ise ben milliyetimi seçiyorum. Buradan Türkiye'yi seçiyorum arkadaşlar. Milliyetimi seçtikten sonra kimlik doğrulaması kısmına geçiyorum. Bakın kimlik doğrulamasını kimlik kartı, pasaport ve ehliyetimiz ile yapabiliriz. Ben burada ID kartı seçiyorum. Sonrasında şu kısma kimlik numaramı yazıyorum ve kimliğimin ön yüzünü buraya yüklüyorum arkadaşlar. Kimliğimin ön yüzünü yukarı kısma yükledim. Şimdi kimliğimin arka yüzünü bu kısma yüklüyorum. Click to Upload'a basıp yükleme işlemimi gerçekleştirebilirim. Şu kısımda ise selfie doğrulaması yapmam gerekiyor arkadaşlar. Kimlikle birlikte üzerine LYNKEY ve bugünün tarihini yazmış olduğum kağıtla beraber bir fotoğraf çekiniyorum. Şurada gördüğünüz gibi ve bunu şu kısma yüklüyorum. Şimdi bu işlemi gerçekleştiriyorum. Selfie doğrulamamı da yükledim ve şimdi buradaki Verify butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda inceleniyor benim dosyalarım ve onay bekliyor arkadaşlar. Bu onay işlemi tamamlandığında toplamda 200 adet LYNK token hesabıma yansımış olacak. Buradan wallet kısmından bu tokenları görebileceğiz. Geldiğinde zaten siz de buradaki wallet kısmından kendi tokenlarınızı görebilirsiniz arkadaşlar.
Siz de arkadaşlarınızı LYNKEY sitesine davet ederek ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için bakın buradaki hediye paketi ikonuna tıklıyorsunuz. Burada sizin referans linkiniz var. Bu linki arkadaşınıza gönderiyorsunuz. Arkadaşınız bu linkle LYNKEY sitesine üye olup KYC doğrulamasını tamamladığında siz de 100 adet LYNK token kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bizler LYNKEY airdrop'undan arkadaş davetinden 100 LYNK token, KYC doğrulamasından 100 LYNK token, toplamda 200 LYNK token kazanmış oluyoruz. Bu token henüz daha listelenmedi arkadaşlar. Ancak LYNKEY'in kendi sitesinde gösterilen değer 18 dolar civarında. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda bu proje ciddi anlamda prim yapabilir. Çünkü hem proje ortakları hem de projenin içeriği gayet güzel arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bu LYNKEY projesinin ciddi manada değerlenmesini bekliyoruz. Dolayısıyla kazanmış olduğumuz LYNK tokenlar da değerlenebilir. Bu fırsattan erkenden yararlanmakta fayda var arkadaşlar. Umarım hep beraber kazanırız. Benim sizlere LYNKEY airdrop'u ile ilgili anlatacak olduğum bilgiler bu kadar. Bu proje ile ilgili aklınıza takılan bir husus olursa bunu videomuzun yorumlar kısmından belirtin. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Bu ve bu gibi videolarımızın devamı için Coinland YouTube kanalına abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve kanalımızın bildirimlerini açmanızı rica ediyorum. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşçakalın.